Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ramazan ayında çok konuşulan meselelerden biri de teravih namazının rekatlarıdır. Değerli kardeşlerim, İmam Şafii rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, ben teravih namazını Mekke'de 20 rekat artı 3 rekatta vitir olarak kıldım. Medine'de ise 41 rekat olarak kıldım, kılındığına da şahit oldum buyurmuştur. İmam Malik diyor ki, ben gördüğümden beri Medine'de teravih namazları 39 ile 41 rekat olarak kılınırdı. Yani değerli kardeşlerim, insanlar sahabe döneminde, tabi'in döneminde teravih namazını kılarken genellikle rekatı baz almazlardı. Kıraatı, yani okudukları Kur'an'ı baz alırlardı ve en hafif usulüyle teravih bitimine kadar, yani Ramazan ayının son gününe kadar Kur'an'ı namazın içerisinde en az bir kere hatmedecek derecede bir kıraatla namaz kılarlardı. Dolayısıyla bizler Selef-i Salih'in rivayetlerine baktığımız zaman şöyle derler. Şayet imam Bakara suresini 8 rekatta değil de 12 rekatta bitirecek olsaydı biz derdik ki Allah razı olsun, bu imam efendi namazı kısa tuttu. Yani hafif kıldırdı. Dolayısıyla bizler diyoruz ki şayet kılacağınız namaz 8 olsun, 12 olsun, 20 olsun, 40 olsun. Tadili erkana uyacaksa bu en güzel olanıdır. Rekat itibariyle de ne kadar çok kılarsanız bu sizin için daha faziletlidir. Zira Selef-i Salihinde, sahabede, tabiinde bunlar vardır. Yani mühim olan Ramazan'ın gecelerini ihya etmektir. 8 rekat kılmak üzere ısrar eden kardeşlerimize diyoruz ki değerli kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatü vesselamın Ramazan ayında 8 rekat kıldığına dair açık, sarih, sahih bir rivayet tam olarak yoktur. Hz. Ayşe annemizden gelen bir rivayette diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın içinde de Ramazan'ın dışında da 8'den fazla kılmazdı. Alimlerimiz diyor ki bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gece namazıyla alakalıdır. Zira 8'den fazla kılmazdı dediğimizde o zaman şu soru akla gelir. Peki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan gecelerinde ne ibadet ederdi? Nasıl bir namaz kılardı? Kaç rekat kılardı? Belli midir? Hayır. Ha, velev desek ki Peygamber aleyhissalatü vesselam hususi olarak teravih diye bir namaz kılmıyordu. Mesela bununla beraber şu denilebilir. Peygamber aleyhissalatü vesselam geceleri kılmış olduğu namazları o kadar uzatırdı ki gecenin üçte ikisi dahi giderdi ki sahih rivayetlere baktığımız zaman Peygamber aleyhissalatü vesselamın Ramazan'ın bazı muhtelif aralıklı gecelerinde Camiye, mescide gelip namaz kıldığı olmuştur ve gün ve gün sahabenin sayısı yani cemaat artmıştır. Peygamber aleyhissalatü vesselam da onlara namaz kıldırmıştır. Ancak Hazreti Ömer döneminde özellikle de Hazreti Ömer Efendimizin tatbikatı ile gelen uygulama 20 rekat camide tek cemaat olarak kılmaktır. Bu konuda sahabenin icması vardır. Dolayısıyla sahabenin hem ameli olarak hem de sözlü olarak bizlere nakletmiş oldukları ve riayet etmiş oldukları hadis yani sünnet tatbikat bizim için önceliklidir. Dolayısıyla 8 rekat bile kılarken 20 rekatlık namaza denk gelecek bir şekilde namazını uzun tadil erkanına göre kılan kardeşlerimiz için bir şey demiyoruz. Her ne kadar bu kardeşlerimiz caminin sevabından ve cemaatin sevabından mahrum kalsalar bile ancak diyoruz ki mühim olan bu namazı usulüne uygun bir şekilde bunun spor değil namaz olduğu bilinciyle camide kılınması, cemaatle kılınması ve usulüne uygun bir şekilde kılınmasıdır. Zira sahabe döneminde de tabi'in döneminde de cemaatle teravih namazını kılmayan yani namazları imamın namazından daha uzun süren bazı alimler vardı. Abdullah İbni Ömer gibi, tabiinden Said bin Cübeyr gibi bazı alimler, bazı değerli zatlar vardı ki onlar teravihin birçok suresini uzun uzun kılarlardı. Camiden cemaat dağıldığı halde onlar hala namazda olurdu. Onlar caminin içerisinde cemaate tabi olmadıkları halde caminin uzak bir tarafında mahfil bölgesinde tek başlarına kılarlardı. Ancak yine de camide bulunurlardı. Dolayısıyla bu meselede kardeşlerimize diyoruz ki namazı ne usulünden uzaklaşarak yani namazı kaldırarak namaz kılan adamların arkasında değil, adam gibi namaz kıldıran kimselerin arkasında namaz kılın ve bunun bir ibadet olduğunu unutmayın. 20 rekat camide cemaatle kılmayı şiddetle tavsiye ediyoruz. Rabbim kabul etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.